Arkadaşlar merhaba. Gecenin saat 2:27. Bu videoyu çekiyorum çünkü şu an çekmezsem 1-2 hafta daha video çekemeyeceğim. Hemen neden diye sorabilirsiniz. Son attığım video 3 hafta önceydi ve 3 hafta önce o videoyu attıktan sonra hayatımda o kadar fazla şey değişti ki yani inanın bana oturup 5-10 dakikalık bir video çekip ardından bunu editleyip YouTube'a yollayacak kadar bile vaktim yok. Aslında her şey için zaman vardır. Kendimizi kandırmayalım. Ama önceliklerim oturup buraya video çekmeme el vermedi. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Söylemek istediğim birkaç bir şey var. Neyi sevdiğinizi veya neyi ömür boyu yapabileceğinizi veya gerçekten hayatta neyi istediğinizi bulmakla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Tabii bunlar yine benim kendi tecrübelerime dayanarak söylediğim şeyler olduğu için kesinlikle doğrudur diyemem. Benim öznel yargılarım. Bir şeyi gerçekten sevdiğimizi veya bir şeyi uzun yıllarca yapabileceğimizi veya evet ben bunu istiyorum diye kesinlikle söyleyebileceğimizi nasıl anlarız? Bence deneyerek anlarız. Çünkü 6. sınıftan beri dediğim gibi kendimden yola çıkarak bir şeylerden bahsedeceğim. 6. sınıftan beri bir şeyler deniyorum. Edit yapmak olur, kendini geliştirmek olur, başkanlık yapmak olur, futbol oynamak, herhangi bir şey olabilir. Yeter ki sizin denemiş olduğunuz, başlamaktan bahsetmiyorum. Yani bir şeye başlayabilirsiniz, 1-2 gün devam ettirebilirsiniz ama denemek yani en kötü bir ay, 1-2 hafta yapmış olduğunuz bir şey. Hayatım boyunca şu sözü çok fazla duydum. Ya hep bir işe başlıyorsun, yarıda bırakıyorsun. Bir işe başlıyorsun, yarıda bırakıyorsun. Evet doğru söylüyorlar. Çok fazla böyle başlayıp yarıda bıraktığım iş var. O zamanlar bunlar beni kötü etkilese de veya hani depresif bir hale soksa da şu an o kadar etkilenmiyorum. Çünkü teşekkür ediyorum. Zamanında bir şeyleri denemiş olmak şimdiki attığım adımlarda bana çok yardımcı oluyor. Nasıl yardımcı oluyor? Diyelim hayatımda yeni bir şey yapmak istiyorum. Bu yeni bir şey o kadar yeni olması lazım ki denemiş olduğum bir şeyle bağlantılı olmaması lazım. Eğer denemiş olduğum bir şeyle bağlantılıysa zaten az buçuk tahmin edebiliyorum. Ve bu çok güzel bir şey. Aldığınız kararların riskini azaltıyor veya aldığınız kararların gerçekçiliğini, olur olmazını tartışmanıza yardımcı oluyor. Mesela en büyük örnekleri üniversitede bir bölümü yazıp o bölümü sevmeyen insanlar olabilir. Ve bu genelde en çok mühendislik bölümlerinde oluyor. Neden? Şimdi şöyle bir şey düşünün. Hayatında hiç kod yazmamış, kod yazmanın ne demek olduğunu bilmeyen bir insan. Ben yazılım mühendisi olmak istiyorum diyor. Hazırlanıyor ve kazanıyor. Sonrasında bilgisayar başına geçip bir noktalı virgülü unuttuğu için 2 saat boyunca araştırma yapıyor. Sonra diyor ki ben bu bölümü sevmiyorum. Ve sonra ne oluyor? Kendiyle çatışıyor. Ama daha öncesinde deneseydi, hani bir kere de olsa deneseydi zorluğunu bilip bunu göze alarak giderdi. Ben yazılım mühendisliği okuduğum için söylemiyorum. Ben bölümümü seviyorum. Kod yazmayı da onunla uğraşmayı da seviyorum. Bölümü bırakmak istememin sebebi çok farklı. Bu arada mikrofonum yok. Umarım sesim yeterli ve iyi geliyordur. Videonun çok uzamaması için şöyle derlemek istiyorum. Hayatta bazen garantici olmamamız gereken anlar vardır. Bunlardan birisi de bazı şeyleri denediğimiz anlardır. Bir iş size ömür boyu getiri sağlamayabilir ama denemek zorundasınız. Neden denemek zorundasın? Kendi yolunu çizebilmek için, kendi hayatında sağlam adımlar atabilmek için, hayata yabancı kalmamak için denemek zorundasınız. Sürekli denemekten bahsediyorum. Onu dene, bunu dene, şunu dene. Bunun sonucu ne? Yani ne oluyor bu kadar çok şey deneyince diye sorarsanız Yine kendi tecrübelerime dayanarak şunu söyleyebilirim. Her şeyi denedikten sonra ciddi bir işe başlayacağınız zaman çok fazla bilgi birikiminiz oluyor. Örneğin editör mü olacaksınız? Bu zamana kadar bir sürü uygulamayı denediniz, kullandınız veya kullanmaya çalıştınız. Bu işe girdiğiniz zaman zaten yeterli bir seviyede oluyorsunuz. Diyelim daha önce 3-5 işte çalıştığınızı düşünün. Şimdi gidip yeni bir işe gireceğiniz zaman yine tecrübelisiniz. Zaten çalışma olarak özgüven inşa etmişsiniz. Yani her yerde çalışabilirim kafası. Yine kendimden örnek vereyim. Ben ne yapıyorum? YouTube otomasyonuyla uğraşıyorum ve bunu severek yapıyorum. Zorluklarını severek yapıyorum. Neden? Bu zamana kadar denediğim bütün şeylerin harmanlandığı yer. Teknolojinin, sosyalliğin, yapay zekanın içinde olduğu ve benim de gerçekten severek uğraştığım bir alan. Kolay mı? Tabii ki değil. Hani burada bir yanlış anlaşılma var. YouTube otomasyon dediğimiz şey kolay bir şey de değil. Hani saatlerce bilgisayar başında kalıyorsunuz. Çünkü deneme yanılma yoluyla yapılan bir şey ve daha dün 17 saat boyunca bir masa başındaydım. 17 saat söylemesi kolay. Düşündüğünüz zaman geriye sadece 7 saat kalıyor ve bu 7 saatte ne yaptım diyebilirsiniz. Ve şu da bir gerçek. Ciddi bir işe başladığınız zaman ve gerçekten buna inanarak hani herkesi karşınıza alarak yaptığınız zaman yalnızlaşırsınız. Direkt olarak hiçbir şey denemeden ciddi bir işe girdiğinizde hani belki o iş sizi zorlamasa bile size yaptığı psikolojik getirileri gerçekten zora sokabilir. Hani yalnızlık, depresyona girmeye eğilimli olmak, işlerin iyiye gitmemesi, kriz anları, bunları yönetemiyor olmak gerçekten çok sıkıntı. Yani o kişiler için çok sıkıntı olur. Kendim için demiyorum. Tabii ben de bunları yaşıyorum. Ki gerçekten bir şeyler yapmak isteyenler zaten bunları yaşayacak ve yaşamak zorunda. Çünkü gittiğiniz yolun ilk kısımları ne kadar taşlı, ne kadar engebeli olursa ve siz o zorluğa ne kadar alışırsanız ileride gördüğünüz kolaylıklar size hep şunu hatırlatır. Yani ilk gittiğim yollar zaten en zoruydu. Bundan sonra ne gelirse gelsin benim için ondan daha kolay olacak. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hem yapmam gereken işler, uyumam gereken vakitler var. Sadece şunu söylemek istiyorum. Hani yaptığınız iş ne olursa olsun bir işin sonunda başarısız olabilirsiniz. Gerçekten önemli değil. Çok normal. Başarısız olun, olalım. <laughs> Ben de daha uğraşıyorum. Ben de başarısız oluyorum. YouTube otomasyonunu bilenler bilir. Kendi yaptığım işten örnek vermek gerekirse 15-16 tane girişimde bulundum. 15'i başarısız. Bir tanesi de başarılı olma yolunda ilerliyor. Olur mu bilmem. Hani o yüzden başarısız olmak demek aslında kötü bir şey değil. Başarısız olduğum yerine tecrübelendim derseniz belki bazı şeyler daha mantıklı bir hale de gelebilir. Çekmek istediğim çok fazla video var. Bu süre zarfında başıma gelenler, yaptığım işler, geldiğim seviye, bunların hepsinden bahsetmek istiyorum. Yakın bir zamanda düzene sokacağım bazı şeyleri. O zaman tak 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 düzenli bir şekilde video atmak istiyorum. Çünkü YouTube'u seviyorum. Burada konuşmayı veya sizin yorumlarınızı okumayı da seviyorum. Ben bu videoyu gece 2.40'da çekiyorum ama belki sen gündüz izleyeceksin veya akşam izleyeceksin. Gece Gecilere iyi geceler, sabahçılara günaydınlar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ben iyiyim, çok daha da iyi olacağım. Hiçbir şey neşenizi kaybettirmesin. Düşün, yaralanın. Kabuk bağlar, iyileşir, hiçbir sorun yok. Depresyona girmek, yalnız olmak, tek başına bir şeyler inşa etmeye çalışmak, düşmek, bunlar kötü bir şey değil. Bunları kabullendiğiniz zaman aslında hayat daha yaşanılabilir oluyor. Çünkü kabullenmezseniz her düştüğünüzde ya niye düştüm? Her yalnız olduğunuzda ya niye yalnızım? Her başarısız olduğunuzda ben başarısız bir insanım. Bunların hepsi size mobbing olarak döner. O yüzden her hareketinizi kabullenin. Sadece dününüz bugününüzle aynı olmasın. O sizi her türlü ileriye taşır. Kendinize iyi bakın.